bunun yarısı kadar makulanla bile savaşmadık. Elektrik kesintisi bölüm 2. Bu büyük makulan saldırısını durdurmalıyız. Bir yolunu buluruz. Margarita ne yapacağız? Çocuklar ne kadar gurur duyduğumu anlatamam. Sizler hiç geri adım atmayıp her şeyinizi verdiniz. Bizim sloganımız... Hapşal! Üzgünüm siyah üzüm yedeğim tükendi de. Tempus gönderir misin lütfen? Teşekkürler Tempo. Evet az önce söylediğim gibi sloganınız dünya gezegenini kurtarmak. Bunu birlikte yapabilirsiniz. Biz Meteo Heroes'uz. Ama güç metrelerimiz sıfıra gelince ne olacak? Savaşacağız hep birlikte. Bunu yapabiliriz. Evet yapabiliriz. Birlikte daha güçlüyüz. Meteo Heroes. Yalnız halimizden daha güçlüsünüz. Birlikteyiz gücünüzü artırdı. Hem de şu. Çok... Ay canına. Görünüşe bakılırsa üstün süper meteo gücünü keşfettik. Hadi şu makulanları uçuralım. Pekala çocuklar, Nix ve Dev Nubes ve Uçan Bulut. Geri kalanlar doğuya, kuzeye, batıya, güneye. İstediğiniz yeri seçin. Gelin bakalım pis duman bulutları. Oldular. Mega rüzgar! Dikkat et Meltem! Makuyici! Makuyici! Teşekkür ederim dostum. Uzun zaman oldu seni Fransa'dan beri görmemiştim. Yağmur onları eritmiyor. Çok kalabalıklar biliyorum. Sakın pes etme! Burada bir şeyler oluyor. Şehir yetkilileri, üç enerji destek istasyonunun esrarengiz görünmez bir gücün saldırısı altında olduğunu söyledi. Palmet, sen istasyonlardan birine git. Nyx'le ben diğer ikisine gideriz. Nubes, Ventum ve ben dumanı dağıtmaya devam ederiz. Sadece üçünüz nasıl kazanabilirsiniz? Bir fikrim var. Bizi merak etmeyin. Meteo, Meteo tamam. Ventum, şimdi şu kilili. istasyonu. Benimki mi dolu? Şu duman toplarından kurtulalım. Su küreleri. Bu yıldızları. Ya. Ve şimdi elektriği verelim. Başardılar. Başardılar. Evet. Ya. Bu işi bitirelim. Nubes bize sis koruması sağla. Ventum onları çekip yok edelim. Ortum! Tüm pis dumanı uçurduk. Görev tamamlandı. Hayır, New York'un elektriğini verince benimki yine kesildi. Hepinizi uçuracağım. Hayır, hiç makulanım kalmadı. Ama yine yapıp onları uçuracağım. harika şehre yardım edebilmekten çok mutluyuz. Evet, harika. Evet, harika, harika Meteo Heroes'un gerçek anlamı bu işte. Yarınları kurtarmak. Ve dünyadaki tüm ülkeleri. Meteo Heroes her zaman yardımınıza hazırdır. Kirliliğe ve küresel ısınmaya karşı savaşırız. Birlikte... Hero. Bu ilham verici bir şeydi. Bence bütün dünya enerji tasarrufunun önemini anladı. Pullman ve ben bir daha sigorta attırmayacağımıza söz veriyoruz. Evet ve hatta... <laughs> o... Merak etme dostum. İstediğin kadar soğuk yapabiliriz. İstediğin kadar sıcak yapabiliriz. Gerek <laughs> yok dostum. Soğuk. iyi. Hayır, sıcak. şunu. soğuk. Sıcak. Hı, soğuk. Çocuklar neydim? Andrew. Hı, hı, hı. Bunu yapmayın. Yemek yapıyorum. Hı, belki ortada bir yere ayarlayabilirsiniz. <gülüyor> <gülüyor> Dikkat edin. İklim değişikliği dünya çapında daha yaygın şekilde beklenmedik sıcak dalgalarına neden oluyor. <laughs> Sorunu çözdün mü? <laughs> İyi düşünce ama tüm gezegeni serinletemezsin. Evet, durum çok ciddi ama birlikte çalışırsak iklim değişikliğini değiştirmeyi başarabiliriz. Birlikte daha güçlüyüz. <laughs>